Bazı anne adayları da der ki işte ben iki aylıkta bebeğimin hareketlerini hissettim diye. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Bunlar bağırsak hareketi daha çok. Hareketler nasıl hissediliyor? Bir kere bebeğin bir kas aktivitesinin oluşmuş olması lazım. Çünkü hareket. Ayrıca bebeğin belli bir aşamaya gelmiş olması lazım ki o hareketler rahim duvarına değdiği zaman anne adayının cildi tarafından, hatta rahim duvarından cilde geçmesi lazım bir de algılanabilmesi için. Çünkü cilt algılıyor bebek hareketlerini. Demek ki bebeğin belli bir güce ulaşması gerekiyor. Yani onuncu haftada, biliyorsunuz bebeğin görüntüsünü onuncu haftada, o bebek henüz daha kemik yapısı bile doğru dürüst oluşmadan mümkün değil bebek hareketlerinin hissedilmesi. En erken ilk gebeliği olanlarda on sekiz ila yirmi ikinci haftalar arasında, daha sonraki gebeliklerde nasıl bir şey olduğu önceden bilindiği için on altıncı haftaya kadar inebiliyor. Ama tabii ki yine bazı anne adayları ben on dörtte hissettim diyorlar. Hissetmişlerdir belki ama şu mantığı çalıştırdığımızda, yani bebeğin hareketinin anne adayının cildinde hissedebilecek kadar güçlü olması gerektiğini, gerektiği gerçeğini göz önünde bulundurursak, yani bunu iddialaşmak için söylemiyorum, sadece bir bilgi olarak söylüyorum. İşte yok sen hissetmiş olamazsın falan filan, o anlamda değil, şu anda e, hissettim ben diyen dolu kişi vardır muhtemelen bu videoyu seyreden, ama yani iddialaşmak anlamında değil veya yalanlamak işte e, yanlış biliyorsun demek anlamında değil, sadece teorik olarak bilgi vermek amacıyla bunları söylüyorum. Bunları bir de neden söylüyorum? Çünkü şöyle bir algı da oluşuyor. Ben on dörtte hissettim. E, diğer anne adayı diyor ki aa ben hissedemedim, bebekte bir sorun mu var acaba? Bazısı diyor ki işte ben on beşinci haftada hissettim. Aa, diğeri de diyor ki benim ikinci gebeliğim ama hala da hissedemedim. Doktora koşturuyor. Gereksiz bir stres kaynağı oluşuyor. Yani bu işin gerçeği, bebek hareketi gerçeği bu.